Değerli arkadaşlar merhabalar. Arık Akademi Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir dersle sizlerle birlikteyiz. Bu dersimizde sekizinci sınıf Fen Bilimleri L G S hazırlık sürecinde ilk derste sizlerle beraber oluyoruz. Konumuz mevsimlerin oluşumu konusu olacak arkadaşlar. Her yıl L G S'de soru gelen bir konu, önemli bir konu arkadaşlar. Evet, kanalımızdaki derslerimizi düzenli olarak takip etmek istiyorsanız, kaçırmamak istiyorsanız abone olup bildirime tıkladığınızda bizim paylaşım yaptığımızda size gelecek olan bildirimle derslerimizi kaçırmadan takip edebileceksiniz arkadaşlar. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra şimdi konumuza giriş yapalım dilerseniz. Şimdi mevsimlerin oluşumunu anlatmadan önce arkadaşlar dünyanın şekli. Mesela dünyanın şekli ekvatordan şişkin, kutuplardan basık şeklinde geoid denir. Şimdi e, önce ekvator nedir onu bahsedelim. Burada şey yapıyoruz, söylemişiz. Dünyayı ikiye böldüğü varsayılan çizgiye hayali çizgi ekvator denir. Bakın arkadaşlar şu çizgi, şu siyah çizgi sıfırla gösterilen ekvatordur. Yani e, burada ekvator şöyle düşünelim. Dünyayı ikiye bölen hayali çizgiye ne ad veriliyormuş? Ekvator. Şimdi diyoruz ki dünyanın ekvatordan şişkin. Yani bakın ekvatorun geçtiği yerler biraz daha şişik ve e, kutuplardan basık. Yani şuralar daha baskın. Tam yüz yuvarlak değil. Yani elimize bir plastik topu aldığımızda arkadaşlar şöyle elimize aldık. Ee, sağdan soldan bastırdığımızda ne olur? Bizim çöktüğümüz yerler basılır içe doğru. Orta kısımlar ise şişer. Dünyanın şekli de o şekildedir. Biz buna geoid diyoruz. Yani ekvatordan biraz şişkin, kutuplardan ise baskın. Bu şekle ne ad veriliyormuş? Geoid şekli adı veriliyor. Şimdi ekvatoru söyledik. Dünyayı ikiye bölen hayali çizgi. Bir de dönenceler var arkadaşlar. Bu dönenceleri de unutmayalım. Burada onları da hatırlatayım ben size. Şu otuza yakın derecelerden geçer. Ee, şöyle. Kuzey, kuzeydeki dönenceye arkadaşlar yengeç dönencesi deniliyor. Güneydeki dönenceye de oğlak dönencesi deniliyor. Bu neye göre belirleniyor? Bu şuna göre belirleniyor arkadaşlar. Güneş mesela. Güneş ışınları bu, bu dereceler arasında ne yapar? E, dik gelir. Yani e, bu noktalara dik geliyor. Yıl içerisinde değişiyor tabii dik geldiği noktalar ama bunun dışındaki yerlere dik açıyla güneş ışınları gelmez arkadaşlar. Bir yere şöyle bir soru sorulursa derse ki işte X yerine güneş ışınları hiçbir zaman yıl boyunca dik gelmiyor. Bununla ilgili ne söylenebilir? Bununla ilgili şu söylenebilir arkadaşlar. Demek ki bu dönencelerin dışında. Yani şuralarda olabilir, şurada olabilir değil mi? Dönencenin dışında kalmış. Dönencenin içerisinde yer alan, dönencelerin arasında yer alan. Yani bu sınır arkadaşlar. Şu yengeç ve oğlak dönencesi arasında kalan yerlere güneş ışınları yıl boyunca ne yapıyor? Dik açıyla geliyor diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi ekvator dünyayı ikiye bölüyor dedik. İki yarım küreye ayırıyor. Ee, kuzeydeki tarafa buraya kuzey yarımküre deniliyor. Güneye de güney yarımküre deniliyor arkadaşlar. Türkiye kuzey yarımkürede yer almaktadır. otuz iki, otuz, pardon otuz altı kırk iki kuzey paraleli, yirmi altı kırk beş doğu meridyeni. Bunu daha önceki sınıflardan belki hatırlıyorsunuzdur.
Evet, şimdi <clears throat> mevsimlerin oluşumunda önemli bir etken, önemli bir olay arkadaşlar eksen eğikliği diye bir olay vardır. Dünya kendi etrafında batıdan doğuya doğru ne yapar? Dönmektedir. Bu dönüşünü yaparken normal ekseninden yirmi üç derece yirmi yedi dakika bir sapma gösterir. Buna eksen eğikliği deniliyor. Evet, dünyanın hareketi sırasında yaptığı sapmaya ne ad veriliyormuş arkadaşlar? Eksen eğikliği. Ne kadar bir sapma varmış? yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık bir sapma gösteriyor. Eksen eğikliği olmasaydı gece gündüz süreleri eşit olur ve bölgelerin mevsimleri değişmezdi. Şimdi bunun üzerine zaten yine duracağız. Eksen eğikliği olmasaydı dönenceler oluşmazdı. Hani az önce demiştik ya, yengeç dönencesi ve oğlak dönencesi. Yengeç dönencesi ve oğlak dönencesi oluşmazdı. Mevsimler oluşmazdı. Yaz, kış, ilkbahar, yaz gibi. Evet, yaz, kış, ilkbahar, sonbahar gibi mevsim ifadelerini kullanmazdık. Çünkü böyle mevsimler oluşmazdı. Güneş ışınları sadece ekvatora dik gelirdi. Aydınlanma dairesi sürekli kutup noktalarından teğet geçerdi. Gece gündüz süreleri birbirine eşit olurdu. on iki saat gece, on iki saat gündüz sürekli yaşanırdı. Güneşin doğuş ve batış konumu ve saati değişmezdi arkadaşlar. Evet, güneşin doğuş, batış ve konumu, saati değişmezdi diyoruz. Şimdi gelelim eksen, eksen eğikliği olmasaydı bunlar yaşanıyordu. Peki eksen eğikliğinin sonuçları neler? Eksen eğikliği var çünkü. E, mevsimlerin oluşmasına neden olur arkadaşlar. Bir noktaya düşen güneş ışınları yıl içerisinde ne yapar? Değişiklik gösterir. Bir noktaya dikilen çubuğun gölge boyu yıl içerisinde ne yapar? Değişir arkadaşlar. Dönenceler ve kutup daireleri oluşturur, oluşturur, oluşur. Kuzey ve güney yarımkürede aynı anda farklı mevsimler yaşanır. Güney yarımkürede kış mevsimi yaşanırken kuzey yarımkürede tam tersi yaşanıyor. Aydınlanma dairesi sürekli yer değiştirir. Gece ve gündüz süreleri uzayıp kısalır. Mevsimlik, sıcaklık ve basınç farkları oluşur. Matematik iklim kuşakları meydana gelir. Güneşin doğuş saati ve yeri değişir diyoruz. Evet, şimdi güneş ışınlarının geliş açısına bakarsak arkadaşlar ekvator üzeri bak gördüğünüz gibi daha dik açıyla geliyor. Kutuplara doğru yerler ise daha eğik açıyla alıyor. O yüzden ekvator üzeri daha çok sıcaktır. Kuzey kutup, güney kutup noktaları ise buzullarla kaplıdır zaten diyoruz. Güneşten çıkan ışınların yeryüzüne düşme açılarındaki farklılıklar mevsimlerin oluşma nedenleri arasındadır. Yani mevsimlerin oluşmasında arkadaşlar eksen eğikliğinden bahsettik. Yeryüzüne ulaşan güneş ışınları da yine mevsimlerin oluşmasında etkili. Güneş ışınları dik veya dike yakın bir açıyla düştüğü yarım küre kuzeyine daha fazla ısı enerjisi aktaracağı için sıcaklıklar yükselir. Eğik açıyla düştüğü yarım küre yüzeyine daha az ısı enerjisi aktardığı için sıcaklıklar düşük olur diyoruz. Evet, şimdi mevsimler eksen eğikliği ve dünyanın güneş etrafındaki hareketiyle oluşuyor arkadaşlar. Eksen eğikliği, güneşin işte geliş açısı, güneş, dünyanın güneş etrafındaki hareketi sonucunda oluşur. Şimdi dört tane önemli tarih var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Örneğin burada mesela yirmi bir Aralık'tan başlayalım. Şimdi yirmi bir Aralık Kuzey Yarımküre'de kış mevsiminin başlangıcıdır. Güney Yarımküre'de de tam tersi yaz mevsiminin başlangıcı. yirmi üç Eylül ya da şöyle gidelim. yirmi bir Mart gece gündüz eşitliği var arkadaşlar. yirmi üç Eylül ve yirmi bir Mart'ta gece ve gündüz eşit olur diyoruz. yirmi bir Mart'ta Kuzey Yarımküre'de ilkbahar başlangıcıdır. Güney Yarımküre'de ise sonbahar başlangıcıdır. yirmi bir Haziran Kuzey Yarımküre'de yaz başlangıcıdır. Ee, Güney Yarımküre'de ise kış başlangıcıdır. yirmi üç Eylül Kuzey Yarımküre'de ilk sonbahar başlangıcıdır. Güney Yarımküre'de ise ilkbaharın başlangıcı olarak ifade edebiliriz. Bu tarihler önemlidir. Bunları unutmuyoruz. yirmi bir Mart, yirmi üç Eylül, gece gündüz eşitliği, yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık. Evet, dünyanın güneş etrafındaki dolanımı ve eksen eğikliği sonucu yirmi bir Aralık, yirmi bir Mart, yirmi bir Haziran ve yirmi üç Eylül gibi mevsim geçişlerinin yaşandığı tarihler oluşur. Şimdi bu tarihler önemli. Bize daha çok sorular bunlarla ilgili geliyor. yirmi bir Aralık. yirmi bir Aralık güneş ışınları güney yarımkürede bulunan Oğlak dönencesi üzerindeki noktalara öğle vakti dik açıyla düşer. Demek ki şöyle düşünürsek arkadaşlar, gördüğünüz gibi değil mi, çizdik. Yani güney yarımküreye geliyor. Oğlak dönencesini düşürsek oralara dik açıyla geliyor. Bize daha eğik açıyla geliyor. Bu tarihten itibaren güney yarımkürede yaz mevsimi, kuzey yarımkürede ise kış mevsimi yaşanmaya başlar. Güneş ışınları güney yarımküre yüzeyine daha fazla, kuzey yarımküre yüzeyinde ise daha az ısı enerjisi oluşturur. Çünkü güneş bu tarafa geldi, bu tarafa dik açıyla geliyor. Bu tarihte güney yarımkürede en kısa geceyi, evet en kısa geceyi yaşıyor çünkü e, gündüzü yaşıyor, en uzun gündüzü. Kuzey yarımküre, kuzey yarımküre ise en uzun geceyi yaşar. Yani en e, uzun geceyi yaşıyorsa en kısa da gündüzü yaşamış oluyor. yirmi bir Mart. Bu tarihte eksen eğikliği etkisi ortadan kalktığı için güneş ışınları öğle vakti ekvator çizgisi üzerindeki noktalara dik açı ile düşer. Yani tam ekvator çizgisinin üzerine dik açıyla geliyor arkadaşlar. yirmi bir Mart tarihinde şöyle bir dünya şekli çizmiş olursak, ekvatoru da gösterirsek güneş ışınları nereye dik açıyla geliyormuş? Ekvator üzerindeki noktalara güneş ışınları dik açıyla geliyor. Bu tarihten itibaren güney yarımkürede sonbahar mevsimi, kuzey yarımkürede ise ilkbahar mevsimi yaşanmaya başlar diyoruz arkadaşlar. Yani yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül bahar ve sonbahar ilkbahar başlangıcı kapanışlar arkadaşlar. Güneş ışınları güney yarımküre yüzeyine giderek daha az, kuzey yarımküre yüzeyine ise giderek daha fazla ısı enerjisi oluşturur. Çünkü Mart'tan sonra artık Haziran'a doğru gittiği için güneş artık yengeç dönencesine doğru gidiyor arkadaşlar.
Bu tarihte her iki yarımkürede gece ve gündüz süreleri eşitlenir. Evet, gece ve gündüz eşit olur dünyanın her tarafında. Geldik yirmi bir Haziran, artık kuzey yarımkürede, yani Türkiye'nin olduğu yerde e, yaz yaşanmaya başlanacak arkadaşlar. Güneş ışınları kuzey yarımkürede bulunan yengeç dönencesi üzerindeki noktalara öğle vakti dik açıyla düşer. Güney yarımküre ise eğik açıları ile alır. Yani dünya şu şekilde olur arkadaşlar. Ekvatoru çizdik. Yengeç dönencesi, güneş artık bu tarafa geldi. Ne yaptı? Yengeç dönencesinin üzerine doğru güneş ışınları dik açıyla düşüyor. Ee, Güney yarımküredeki oğlak dönencesi ise daha eğik açılarla ne yapıyor? Güneş ışınlarını alıyor diyoruz. Bu tarihten itibaren kuzey yarımkürede yaz mevsimi, güney yarımkürede ise kış mevsimi yaşanmaya başlar. Evet değerli arkadaşlar, güneş ışınları kuzey yarımküre yüzeyinde daha fazla, güney yarımküre yüzeyinde ise daha az ısı enerjisi oluşturmaktadır bu tarihte diyoruz, yirmi bir Haziran tarihinde. Bu tarihte kuzey yarımküre en kısa geceyi yaşarken güney yarımküre ise en uzun geceyi yaşamaktadır. Gelelim yirmi üç Eylül tarihine. Önemli bir tarihtir. yirmi üç Eylül yine gece gündüz eşitliğinin ortada, yani gece gündüzün eşit olduğu on iki saat on iki saat gece on iki saat gündüzün yaşandığı bir tarih on üç yirmi üç Eylül. Bu tarihte eksen eğikliği etkisi ortadan kalktığı için güneş ışınları öğle vakti ekvator çizgisi üzerindeki noktalar dik açıyla düşer. Evet, ekvator üzerine güneş ışınları ne yaptı arkadaşlar? Yine dik açıyla gelmeye başladı. Yıl içerisinde güneş ışınları ekvatora dik açıyla iki tarihte gelir. Bunlardan bir tanesi yirmi, yirmi üç Eylül, bir tanesi de yirmi bir Mart. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde güneş ışınları ekvatora dik açıyla gelir ve bu tarihlerde yirmi bir, yirmi üç Eylül ve yirmi bir Mart tarihlerinde dünya üzerinde gece ve gündüz eşitliği yaşanır diyoruz arkadaşlar. Birkaç gün öncesinde dünyada gece ve gündüz eşitti. Şu an e, kuzey yarımkürede geceler uzamaya devam ediyor. Gündüzler ise kısalmaya devam ediyor. E, güney yarımkürede ise tam tersi durum yaşanıyor. Onlarda da gündüzler uzamaya devam ediyor. Geceler ise kısalmaya başlıyor diyoruz. Evet, yirmi bir Aralık ve yirmi bir Haziran solstist yani gün dönümü tarihleri olarak ifade edilir. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül ise ekinoks yani gece gündüz eşitliği tarihleridir. Kuzey yarımküre için yirmi bir Haziran tarihi yaz solstisti yani yaz dönemine giriş iken yirmi bir Aralık ise kış solstistidir. Güneş ışınları yıl içerisinde ekvatora iki kez dik düşerken dönencelere sadece bir kez dik düşer. Kutup bölgelerine ise hiçbir zaman dik açı ile düşmez. Neden? Çünkü dönencelerin dışarısında kaldıkları için. Bu yüzden kutup bölgelerinde sıcaklıklar sıra, sürekli ne yapar arkadaşlar? Düşük kalır diyoruz. Evet, şimdi pekiştirme testlerimizle devam ediyoruz dersimize. Evet, birinci sorumuz. Bu dönemde bu dönemde Kuzey ve güney yarımkürede hangi mevsimler yaşanır? yirmi bir Haziran'da kuzey yarımküreye güneş ışınları dik açıyla, dik bir açıyla düşer diyor. yirmi bir Haziran'da kuzey yarımkürede yaz arkadaşlar. Güneyde de kış yaşanmaya başlar. Yani cevabımız ne olacak? Birinci sorunun doğru cevabı A şıkkı oluyor diyoruz. Geldik ikinci soru. Yukarıdaki diyagrama göre güney yarımkürede ilkbahar mevsimi hangi tarihtir? Güney yarımküre derse arkadaşlar yirmi üç Eylül güney yarımküre için ilkbahardır. Kuzey yarımküre için ise sonbahardır diyoruz. Yani ne olacak cevabımız? C şıkkı yirmi üç Eylül olacak. Evet, geldik üçüncü sorumuza. Yukarıda verilenlerden hangileri eksen eğikliğinin sonuçları arasında yer almaktadır? Mevsimlerin oluşmasına neden olur. Doğrudur. Eksen eğikliğinin bir sonucudur. Mevsimlerin oluşmasına neden olur. Bir noktaya düşen güneş ışınları yıl içerisinde değişir. Evet, bu da eksen eğikliğinin sonucunda gerçekleşmektedir. Bir noktaya dikilen çubuğun gölge boyu yıl içinde değişir. Bu da yine var diyoruz arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı oluyor. Üçüncü sorunun doğru cevabı C. Geldik dört. Yukarıda verilen açıklamalar hangi tarihle ilgilidir? Bu tarihten itibaren kuzey yarımkürede sonbahar, güney yarımkürede ise ilkbahar mevsimi yaşanmaya başlar. Bakalım kuzey yarımkürede ne dedi arkadaşlar? Kuzey yarımkürede sonbahar. O zaman ne olacak? Zaten buradan direkt çıkıyor. yirmi üç Eylül olacak. Dördüncü sorunun doğru cevabı D. Ama yine de bilgileri okuyalım. Güneş ışınları bu tarihten itibaren kuzey yarımküre yüzeyine giderek daha az, güney yarımküre yüzeyine ise giderek daha fazla ısı enerjisi oluşturur. Bu tarihte her iki yarımkürede gece gündüz süreleri eşitlenir diyoruz. Zaten yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde gece gündüz eşitti diyoruz. Geldik beşinci soru. Yukarıda verilen tarihlerin hangilerinde dünya üzerinde gece gündüz eşitliği yaşanmaktadır? yirmi üç Eylül ve yirmi bir Mart tarihlerinde dünya üzerinde gece gündüz eşitliği e, yaşanan arkadaşlar ekinoks tarihleri olarak ifade edilir. yirmi üç Eylül ve yirmi bir Mart tarihlerinde dünya üzerinde gece ve gündüz eşitliği yaşanmaktadır. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı oluyor. Ve geldik sıra sende sorusuna. Yukarıda verilenlerden hangileri yirmi bir Aralık tarihiyle gerçekleşmektedir? Bu tarihten itibaren Güney Yarımküre'de yaz mevsimi, Kuzey Yarımküre'de ise kış mevsimi yaşanmaya başlar. Güneş ışınları Güney Yarımküre yüzeyine daha fazla, Kuzey Yarımküre yüzeyinde ise daha az ısı enerjisi oluşturur. Bu tarihte Güney Yarımküre en kısa geceyi, Kuzey Yarımküre ise en uzun geceyi yaşar. Evet, bu verilen bilgilerden hangileri yirmi bir Aralık tarihiyle gerçekleşmektedir, gerçekleşmektedir diyoruz değerli arkadaşlar. Ee, soruyla ilgili cevaplarınızı yorum bölümüne bırakın. Bugün sekizinci sınıf Türkiye, bugün sekizinci sınıf Fen Bilimleri L G S hazırlık kampı sürecinde yapmış olduğumuz mevsimlerin oluşumu konusunu işlemiş olduk. İnşallah sizler için faydalı olmuştur. Başka bir derste görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.